Sus, kimseler duymasın, duymasın, ölürüm ha, aydın yarı gecede, yeşil bir yağmur sonra ağlıyor yeşil.
Bu hikaye hasretinden eskittiği prangaları yıllarca kendine yol eden, yollarını saygı duyduğu şiirlerine adayan, her kültüre bulanmış, ülkesini, memleketini, sevgiyi savunan şiirler yazan, hasretinden prangalar eskittim diyerek üç kelimeyle dünyaları özetleyen, üşüyorum kapama gözlerini diyerek aşkını en duru şekilde anlatan, ömrü işkencelerle geçen, dayak atılıp çöplükte ölüme terk edilen, tek bir kitapla canımızı okuyan, şiire arif olmuş bir adamın hikayesi.
Dört yanım puşt zulası, dost yüzlü, dost gülücüklü.
Ahmet 23 Nisan 1927'de Diyarbakır'ın Hançepek semtinde doğdu. Ailesi ona Ahmet Hamdi Önal adını verdi. Annesi Kürt, babası ise Kerküklüydü. Annesi Sare Hanım, Ahmet henüz bebekken hayata veda etti. Ahmet 8 kardeşin en küçüğüydü. Bundan sonraki hayatı babasının yeni eşiyle devam edecekti. Onu emziren de, büyüten de, her çilesine koşan da ikinci annem dediği Arife Hanım olacaktı. Babası memurdu ve bu sebepten Diyarbakır'dan sonraki yaşayacağı yer Siverek olmuştu. Bundan sonra da bu taşınmalar devam edecekti. Çocukluğu boyunca farklı yerlerde yaşayan Ahmet, Arapça, Kürtçe ve Zazaca dillerini çok iyi konuşacaktı. Hatta o kadar iyiydi ki ilginç bir iddiada ismi geçecekti. Bir gün Ahmet ve arkadaşları oyun oynarken onu izleyen 3 adam Ahmet'in hangi ırka mensup olduğuna dair bir iddiaya tutuştular. Biri Arap, diğeri Kürt, öteki ise Ahmet'in Zaza olduğunu tahmin ediyordu. Aralarında anlaşamayan bu üçlü orada bulunan bir esnafa danıştılar. Bu çocuk nedir diye sorup 5'er lira koydular ortaya ve üçü de kendisinin kazanacağına ziyadesiyle emindi. Esnafsa onları şöyle yanıtladı. Üçünüz de yanıldınız. Bu çocuk Türk. Ahmet henüz anlamını bildiğinden habersiz, belki de en çok hissederek adaletin peşindeydi. Haksızlığa tahammül edemeyen, büyümüş de küçülmüş bir çocuktu o. Özellikle sevdikleri söz konusu olduğunda bu yanı şiddetleniyordu. Bu durumun en ilgi çekici yanıysa o hep sevgi doluydu. Ne kadar sevgi doluysa o kadar da kavgacı yönü vardı. Ama kavgasını arkadaşları için, okulu için, mahallesi için ederdi. Tabiatı böyleydi. Büyüdüğü coğrafya onun sadece kişiliğini değil, yeteneklerini de şekillendiriyordu. Henüz küçük bir çocukken ata binmeye başlamıştı. Bu konuda kesin bir tavrı da oluşacaktı. Ve yıllar sonra, çünkü ben şahlanmayan ata binmezdim. Kısraksa şahlanmaz.
En leylim gecede ölesim tutmuş. Etme gel, ay karanlık.
Okul çağı geldiğinde ailecek Siverek'teydiler ve Ahmet okuma yazmayı ilkokuldan önce anaokulunda öğrenmişti. Ardından ilkokul kolay geçti. Ortaokulu Urfa'da, liseyi ise yatılı olarak Afyon'da okudu. Ancak lise mezuniyeti Diyarbakır Lisesi'nden oldu. Şiir yazmaya da işte bu sıralarda başladı. Lise sıraları şiir sanatını en yoğunluklu icra ettiği zamanlar oldu. İlk şiiri 1940'ta Seçme Şiirler Demeti dergisinde yayımlandı. 10 lira telif ücreti bile kazanmıştı. Ancak en büyük kazancı şiirinin dedesi yaşındaki şair ve ney üstadı Neyzen Tevfik'le bir arada yayımlanıyor olmasıydı. Ahmet askerliğini de İstanbul Riva'da yaptıktan sonra üniversite için Ankara'daydı. Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe bölümüne kaydolmuştu. Ahmet 1940-1955 yılları arasında başka başka dergilerde şiirlerini yayımladı. 1956'dan sonra Medeniyet, Öncü ve en sonda Halkçı gazetelerinde düzeltmen olarak görev aldı. Bu şiirlerde kendisine has hayal gücü göze çarpıyor ve lirizmle Türk edebiyatında özel bir yer edinmek için ilk adımlarını atıyordu. Bir gün Türkçeyi en iyi kullanan şairler arasında adı anılacaktı. Şiirlerinde her zaman ezilenden yanaydı ve insanlığı, kardeşliği her zaman savundu. Çeşitli gazetelerde çalışan Ahmet Arif'in şiirlerinin toplandığı ilk ve tek kitap olan Hasretinden Prangalar Eskittim 1968'de yayımlandı ve Korsanları hariç 23 baskı yaptı. Yine aynı adı verdiği şiir kitabı da 20 binden fazla sattı. Tek kitabıydı ama 20 yılın birikimiydi. Sonraki baskılarda eklenecek şiirleri de düşünürsek 50 yıla çıkacaktı bu birikim.
Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana.
Ahmet Arif kitabını Hasretinden Prangalar Eskittim adıyla yayımlamıştı. Aslında bu isme gelene kadar başka isimler de düşünmüştü. İlk olarak Dört Yanın Puşt Zulası olmasına karar vermişti. Ancak kardeşi ona engel oldu. Kitabına böyle bir isim koymaya hakkın yok. Seni 15 yaşındaki çocuklar, kızlar taparcasına seviyorlar. Sen bununla ola ki burjuvazinin tuzaklarını söylüyorsun. Ama şu da var. O çocuklara saygı duymalısın. Hatta bu adı bir şiirine bile verme. Mısra olarak kalsın diyordu. Kardeşine hak vermişti. Daha sonra kitabın adını Hasretinden Prangalar Çürüttüm olarak değiştirdi. Ama çürütmek kelimesinin kulak tırmaladığını fark etti. Eskitmek sözcüğü daha iyi duracaktı ve öyle de kaldı. Günde 4 paket bafra içiyorum diye açıklardı Ahmet Arif. Günde 4 paket sigara içtiğini. Oysa içerken dahi sigaranın kokusuna tahammülü yoktu. Kendisi bu kadar çok içse de sigara içilen ortamlardan mümkün olduğunca uzak dururdu. İlerleyen yaşlarda da sigarayı tamamen bırakacaktı. Sigaraya ilginç bir şekilde şiire bağlı olduğu gibi bağlıydı aslında. Tütün uzun vadede verdiği zararla nihayetinde onu öldürmeye yeminliydi. Bir gün yazdığı şiirle de ölümün eşiğinden dönecekti.
1943'te Van'da yaşanan 32 kişinin ölümü ve bir kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Muğlalı katliamı sonrasında Ahmet Arif bir şiir yazdı. Ona 33 kurşun adını vermişti. O gün 33 kişi bir orgeneralin emriyle kurşuna dizildi. Cumhuriyet tarihinde yapılan yargısız infazların en büyüklerinden biriydi bu. Bir gece gelip aldılar onu bu şiirden sebep ve sabaha kadar dövdüler. Oku dediler, okumamıştı. Dövdükten sonra Ahmet Arif'in gözlerinin yarı kapalı seçebildiği tellerden aşağı bıraktılar onu. Sonra bir sabah çöpçüler bulacaktı onu. O zamana kadar da sokak köpekleri onu koklamak için burnunun dibine kadar gelmiş, ya beni öldü sanıp yerlerse diye ödünü koparmıştı.
Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz, garip iki
İçinde büyüttüğü büyük bir aşkı vardı. Kadının adı Leyla'ydı. Deyim yerindeyse Mecnun etmişti onu. Öyle çok seviyordu ki sen ister dostum ol, ister sevgilim, yeter ki hayatımda ol diyordu. Yıllar sonra bu aşk Leylim Leylim kitabında anlatılacaktı. Ahmet gibi sevmek diye bir deyim bile oluşabilirdi bu aşktan. Ahmet Arif'e göre Leyla'ya doymak korkunç bir ahmaklık olurdu. Sonsuz aşkı şairliğiyle perçinleniyordu. Leyla binlerce yıldır aradığı, hasretini çektiğiydi. Gün 24 saat seni düşünmek. Ne yüce ne sonsuz bir duygu bu, bilir misin ki dediği Leyla'sı gün geldi evlendi. 13 Nisan 1955'te Leyla'nın evliliği üzerine bir mektup daha yazdı. Evleneceksin demek. Herhalde çocuğu çok sevdin. İnşallah mesut olursun canım. Ama müstakbel kocan bana yazdığına kızmayacak cinstendir inşallah. Yoksa seni kaybetmek, sesini duymamaktansa geberirim daha iyi. Sonra da hep yazmaya devam etti. 2 milyar 500 milyon Adem evladının seni tanımasını, öğrenmesini istiyorum, anlıyor musun? Diyordu. Sonra istediği oldu. Kağıda döktüğü sevgisi, çığlıkları belki de planladığı gibi Adem evlatları tarafından öğrenildi. Başka bir mektubunda ise şöyle diyordu. Sabah gözlerimi sana açarım. Akşam uykularımı senden alırım. Nereye ne yana dönsem karşımda mutluluğun o muhteşem baş dönmesini bulurum. Böyleyken gene de şükretmem halime. Hergelelik, açgözlülük eder seni üzerim. Aklıma gelmez ki seni usandırır, sana gına getiririm. Sana dert, sana ağırlık, sana sıkıntı olurum. Sevgili dost, yar, arkadaş, hepsi. En çok da, en ilk de Leyla'sın bana. Bir umudum, dünya gözüm, dikili ağacımsın. Uçan kuşum, akan suyumsun. Ben cehennem çarklarından kurtuldum. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Haberin var mı taş duvar? Demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim, haberin var mı?
Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigara. Dağlarına bahar gelmiş memleket.
Ama hayat devam ediyordu işte her şeye rağmen. Ahmet Arif 1967'de Aynur Hanım'la evlendi. Bu evlilikten 1972'de oğulları dünyaya geldi. Ona Filinta adını verdiler ve bu isim onun hayatında pek çok şey demekti. Oğlu hayatında sadece ismiyle yer etmemişti. O hayatındaki her şeyin karşılığıydı. Kendi deyimiyle yaşamındaki en büyük sevinci baba olduğu gün yaşamıştı. Öyle ki tam 2 yıl oğlunun nüfus kağıdını cebinde, kalbinin üzerinde taşıdı. Sanki içi bolca para dolu bir cüzdan taşır gibiydi. Oğlu vardı artık. Oğlu dünyanın en güzel güverciniydi. En güçlü silahı.
Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye.
Ahmet Arif'in hayranlık duyduğu birçok şair vardı. Nazım Hikmet, Cemal Süreyya, Faruk Nafiz Çamlıbel, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Külebi, Ahmet Muhip Dıranas ve Behçet Necatigil. Yine de özellikle Cemal Süreyya ve Nazım Hikmet onun için bambaşkaydı. İşte ilk yıllarda hepsinden aldığı feyzle şiirlerini yazıyordu. Onların şiirlerinden besleniyor, düşüyor, kalkıyor ama illa kaliteli şiirler çıkarıyordu ortaya. Cemal Süreyya için ama sen ki benim yarı parçamsın, suyun ötesindeki parçamsın diyordu. Nazım Hikmet içinse bir Nazım sarhoşuyum, ezbere canımı verebilirim diye anlatıyordu duyduğu sevgisini. Cahit Külebi'den söz ederken de onun pembe mendilli kıza şiirini okurken sarhoş olurum, kendimden geçerdim diyordu. Ahmet özellikle lise sıralarında ve gençlik dönemlerinde çok şiir yazdı. Ama hepsi elinden uçup gitmişti. Defterler dolusuydu halbuki. Gecede en az 8-10 sayfa yazıyordu. Her biri bir kızda kaldı diye açıklıyordu bu dönemi. Birçoğu da poliste tabii. Zamanla şiirlerini bekletmeyi öğrendi. Mesela 20 yıldır hiç dokunmadığı şiirinden bahsedecekti. Öylece kalsın diyordu, damıtılsın. Böyle diyorsa kesin bir yere takılmıştı çünkü. Öyle düşünüyordu. Mutlaka oraya layık, yakışan bir bölüm oluncaya kadar beklemeliydi. Çünkü başı sonu iyi, arada bir yer sıradan esnaf işi olmasın diye düşünüyordu. Sonra da örnek veriyordu Ay Karanlık adını verdiği şiirinde.
Maviye, maviye çalar gözlerin.
Bu iki mısra 10 yıl değil daha fazla, çok daha fazla beklemişti. Yıllarca şiiri nasıl bitireceğini düşündükten sonra zamanı geldi dedi. Ve o son 4 kelimeyi de yazdı Leyla'sına. Dizesini belki 10 yıl, belki de çok daha fazla bekletmişti. Çünkü ne kadar çok beklerse o kadar olgunlaşıyordu yazdıkları.
Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, Can benim, düş benim.
Şiir Ahmet Arif'in hayatında yemek, içmek gibi bir eylemdi. Öyle ki yazmasa yaşayamaz, bu duygudan da uzak kalamazdı. Kendisini en verimli hissettiği zaman geceydi. Geceleri şiir yazmayı alışkanlık haline getirmişti. Geceyi de aşıp onu rüyasında yakalayan ilham perileri vardı. Çoğu zaman uykusundan uyanır, rüyasında içine düşen mısraları kağıda dökerdi. Daha çocukluğunda yakalamıştı onu rüyalar. O zamandan beridir ki Ahmet rüyasında şiir okur, mısralar söylerdi. Ahmet Arif en güzel yıllarını kendisine çeyrek ekmek verilen parmaklıklar ardında geçirmişti. Polishane, kodes, dam gibi sözcüklerden hiç hoşlanmıyordu. Mapusluk için en güzel ismin makamı Yusuf olduğunu düşünüyordu. Yusuf peygamber gibi şerefli bir dava için hapiste kaldığını bildiğinden bu tabir kesinlikle çok uygundu. Onun şiirleri hayatı, aşkı, sevgiliyi karşılıyordu. Hem o zamanlar şiirin yeri insanın gözünde bir başkaydı. Öyle ki insanlar kendilerini bir şiirle ifade etmek dururken başka bir şeye yeltenmezlerdi. Ahmet Arif şiirleri de oldukça ilgi görüyordu. Hatta bir öğretmen nikahında şeker dağıtmak yerine 500 adet Ahmet Arif şiir kitabı almış ve onu dağıtmıştı. Ahmet Arif bunu öğrendiğinde utançla karışık bir mahcubiyet yaşadı. Ancak o artık tanınan bir şairdi. Dergilerde böyle satılıyordu. Örneğin normalde 500 adet satan Soyut dergisi Ahmet Arif'in şiirlerini yayımladığı dönemde 3000 adet satmıştı. Ahmet Arif yazdığı şiirler yüzünden gizli örgüt kurup halkı galyana getirmek suçundan, Komünist Parti'ye üye olmak ve parti içinde faaliyette bulunmak gibi suçlardan defalarca gözaltına alındı ve iki kez de hapis yattı. Sevdi, dayak yedi, savaştı, İşkencelerden, hapishanelerden ve daha nice kalleş oyundan alnı ak çıktı. Her anlamda keskin ve net olan Ahmet Arif defalarca işkence gördü. Polis tarafından sürekli takip edildi. Bu da yetmedi, başka karşıt gruplarca hedef alındı. Öyle ki bir köşede onu kıstırıp dövmesinler diye sürekli spor yapıyordu. İşkenceler ve baskılar altında sürekli dik durmaya çalıştı ve bunu en iyi şekilde yerine getirdi. Tarifsiz acılar görmesine rağmen yine de acı çekmek de bir yerde sevda gibidir. Her kula nasip olmaz diyordu. Hapisteyken herkese bolca yemek verilirken Ahmet Arif'e sadece çeyrek ekmek verilirdi. Ama o bu ekmeği bile yiyemeyecek kadar hasta düşmüştü. Sadece su içen ve her sabah türlü çirkinliklerle karşılaşan şair, "Beni her mahkeme sabahı anadan doğma soyar, giysilerimi didik didik ederlerdi" sözleriyle durumun vehametini ve bir milletin en yiğit evlatlarından birine reva görülenleri bir kez daha gözler önüne sererdi. Yattığı Sansaryan hapishanesinden sonra yollandığı Harbiye'deki bir hapishane sonradan şiirlerinde yer alacak ilginç bir özellik taşıyacaktır. İçeri girdikten sonra hücresinin duvarında To be or not to be ile birlikte aynı anlamı taşıyan 19 farklı dilde yazıyla karşılaşmıştı. Şair bu 19 satıra 20. satırı Türkçe olarak eklemek ister ve 19 satırın altına bir toplama çizgisi çektikten sonra çizginin altına ya herro ya merro yazar.
19 farklı dili, 19 farklı kalbi, işkence görmüş 19 bedeni kendi bedeninde toplar ve daha sonra to be or not to be değil, cogito ergo sum hiç değil mısralarını unutamadığım şiiriyle tarihe not düşer. Cogito ergo sum Latince bir cümle olup düşünüyorum öyleyse varım anlamına gelir.
Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana.
Ahmet Arif emekli olduktan sonra Ankara'da bulunan mütevazı evine çekildi. Her zaman gösterişten ve gürültüden uzak durmuştu. Bu durumu çünkü ben doğuluyum diye açıklıyordu. Aşiret töreleriyle yetişmiş bir çocuktu o ne de olsa. 1983'te ikinci annem dediği Arife'yi kaybetti. Okutulmamıştı ama onun gözünde dünyanın en şirin kadınıydı. Ancak anacığı oğlunu Ankara'ya gitmiş ve komünist olmuş diye tanımlıyordu. Yine de kızmıyordu ona. Keşke olsaydı da yine bağırıp çağırsaydı. En azından bu kocaman evde yalnız kalmazdım diyordu. Evinde yalnız olmak yoruyordu onu. Yalnız olmaktan korkmasa da bir sese ihtiyacı vardı. Karısı ve çocuğu da yoktu artık. Ne kadar çok sevse de ayrılmışlardı. Sebebi Leyla mıdır bilinmez ama tek başına yorgundu işte. Halkına ve yaşadığı topraklara kocaman bir kalp ve muhteşem şiirler veren şair 2 Haziran 1991'de yaşadığı kalp krizi sonrası hayata veda etti. Kalbi yalnızlığa mı dayanamamıştı yoksa çok mu yorgundu bilinmez.
Dört yanım puşt zulası, ölesim tutmuş, etme gel, ay karanlık.
Sürgünde geçen yıllarıyla, açlıktan ölecek duruma gelse de fikirlerinden şaşmamasıyla Nazım Hikmet'in, Necip Fazıl'ın yaşadıklarının aynısını yaşayan, bu yüzden öfkeli şair olarak bilinen, yazılması imkansız şiirleriyle bir yürek işçisi olan, düşündüğü gibi yazan ve yazdığı gibi yaşayan, ben soyumla değil ancak halkımla övünebilirim, halkımdan gayrısını da övgüye layık görmem diyen bir Ahmet Arif geçti bu hayattan.